Hani ilaçların içinde hep yan etkiler yazar ya, restorana gittiğiniz zaman da önünüze şöyle bir menü gelse mesela, patates kızartması, altında da şey yazıyor. İşte depresyon ve anksiyete riskini arttırabilir. Lütfen sipariş ederken bunu göz önünde bulundurun. O zaman sipariş eder misiniz? Bir düşünün bakalım. Ben bu arada bugünün videosuna ve elbette bu konuya ana fikri oluşturan çalışmadan bahsedeyim size. Bu çalışmada 140 binin üzerinde kişi 11.3 yıl boyunca takip edilmiş ve bu kişilerin kızarmış yiyecek, özellikle de kızarmış patates yiyip yemediklerine bakmışlar. Bunun sonucunda da depresyon ve anksiyete oranları ne kadar değişiyor diye bir analiz yapmışlar. Bu 11 yıllık takip sonucunda araştırıcılar her gün en az bir porsiyon patates kızartması yiyen kişilerde depresyon ve anksiyete riskinin daha yüksek olduğunu göstermişler hiç patates kızartması yemeyenlere göre. Ne kadar? Hadi onu da söyleyelim çünkü çalışmalarda en sık atlanılan konulardan bir tanesi bu. Depresyon %7 oranında artıyor, anksiyete ise %12 oranında artıyor. Şimdi kızarmış yiyeceklerin fizik sağlığımız açısından tehdit edici bir yiyecek şekli grubu olduğunu biliyoruz. Yani biz yiyecek hazırlarken mutfakta hani ne diyorduk? Haşlama en güzel. Hatta çok da haşlamadan sebzeleri biraz çiğ yemek doğru. Ama kızartma özellikle fizik sağlığımız açısından oldukça riskli bir pişirme yöntemi. Peki hakikaten fizik sağlığı etkileyen bu pişirme yöntemi bizim beyin sağlığımızı ve ruh halimizi de etkiliyor olabilir mi gerçekten? Veya bunun altında yatan neden şey nedir? O zaman çalışmanın sonuçlarına şöyle bir göz atmak lazım. Şimdi demiştik ya, depresyon %7 oranında arttı, anksiyete de %11 oranında arttı. Burada mesela bu anksiyete ve depresyon bulguları gösteren kişiler kimlermiş? Ağırlıklı olarak erkekler, gençler ve sigara içenler. Zaten hani bu gruba baktığınız zaman hani genç erkek sigara içicisi eşittir hani sağlığına çok da dikkat etmeyen bir kişi profili. İşte sporunu yapmıyor, sigarasını içiyor, zaten kötü besleniyor. Patates kızartmasını da çok yiyorsa zaten muhtemelen lifsiz de besleniyordur. Dolayısıyla çok da kendine dikkat eden bir grup değil. Dolayısıyla fizik sağlıklarının bozulmuş olma ihtimali ve bunun sonucunda da depresyon eğiliminin artma ihtimali daha yüksek ve anksiyete duygularının artmış olma ihtimali daha yüksek belki. Bu açıklamalardan bir tanesi olabilir belki. Ama bunun ötesinde araştırıcılar bir adım öteye gitmişler ve demişler ki acaba o kızartma sırasında mesela patates kızartmalarında ortaya çıkan bir madde var mı, ona bakmışlar. Çünkü bir besin yiyeceğini, bir besini kızarttığınız zaman içindeki moleküller değişime uğruyor elbette.
Ve en sık konuşulan maddelerden bir tanesi de akrilamid. Yani kızartma sırasında özellikle nişastalı sebzelerde akrilamid denen bir madde ortaya çıkıyor. Bu akrilamitle ilgili birçok tartışma oldu. Hatta bir ara kanser bile yapabilir dendi ama en sonunda özellikle insanlar için böyle bir riskin olmadığı ifade edildi birçok kurum tarafından. Hala üzerinde çalışmalar devam ediyor. Ancak araştırıcılar demişler ki bu akrilamidi biz acaba başka bir modelde çalışabilir miyiz? Canlı modelinde çalışabilir miyiz? Bir canlı grubunda çalışabilir miyiz? Ve görelim bakalım gerçekten o canlılarda akrilamid verdiğimiz zaman depresyon eğilimi artıyor mu? Bunun üzerine bu tür çalışmalarda sık kullanılan bir canlı grubunu tercih etmişler. Zebra balıklarını. Zebra balıkları evet bu tarz deneylerde kullanılıyor. Ve akrilamid verdikten sonra zebra balıklarının depresyon benzeri hareketleri gösterdiklerini tespit etmişler. Yani bu zebra balıkları mesela akvaryumun daha dip taraflarında ve ışık almayan yerlerinde durmaya başlamışlar. Ve bu zebra balıkları daha fazla grup halinde yüzerken akvaryumda tek tek yüzmeye başlamışlar. Yani tam anlamıyla aman bana dokunmayın, ben depresyondayım bulgularını verir hale gelmişler. Şunu diyebilirsiniz tabii ki, ya kardeşim zebra balığı ufacık bir balıktan bahsediyorsun. Kaç gram ki? 10 gram, 15 gram olsun ama insanoğlu 70 kilo, 80 kilo, bazılarımız 100 kilo. Ama şunu biliyoruz, mesela akrilamid verildikten sonra insanlarda da gerçekten kan düzeyi yükseliyor ve bu da gerçekten belki depresyon ve anksiyeteyle de ilişkili olabilir. Yani bu çalışmaya bakarak sadece bir çalışma önümüze gelmiş ya patates kızartmasını hayatımızdan çıkarmalı mıyız? Hayır, çıkarmaya gerek yok tabii ki. Ama sadece bu bize bir erken bulgu olarak bir sinyal yakıyor. Diyor ki hani şurada böyle bir ampul çakıyor. Diyor ki ya kardeşim sen yiyeceklerine dikkat et. Çünkü patates kızartması dahil birçok kızartma yiyecekleri ve sağlıksız yiyecekler senin sadece fizik sağlığını değil ruh sağlığını da etkiliyor olabilir. Şimdi mesela bu çalışmaya baktığın zaman diyelim ki anksiyete riskim artıyor mu? Evet artıyor. Günde her gün bir porsiyon patates kızartması yerseniz ama kaç oranda artıyor? Anksiyete %12 mi dedik? Evet %12. Depresyon %7 oranında artıyor. Yani %100 olacak diye de bir tabii ki durum söz konusu değil. Bunun önüne geçmek için ben daha iyi nasıl beslenirim ve ruh halimi daha iyi nasıl yaparım dersen tabii ki ilk başta aklımıza gelen beslenme şekli bana göre Akdeniz diyeti.
Akdeniz diyeti özellikle lifler açısından çok zengin olduğu için o bağırsaklarımızda bizim ruh halimizi de düzenleyen bakteriler üzerinde olumlu etki gösteriyor ve bizim kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayabiliyor gerçekten. Hatta 2017'de yapılmış bir çalışma var. SMILES çalışması. Bu çalışmada da özellikle antiinflamatuar diyetin, yani bizde o iltihabı baskılayacak olan yeme şeklinin vücut sağlığımızın yanında ruh sağlığımızı da olumlu yönde etkilediğini gösterdi. Yani diyor ki kardeşim sen liften zengin beslen, tam tahıllı beslen, yani daha doğrusu bütün o besini tüket, çiğ tüket biraz daha, hayvansal gıdaları biraz daha az tüket, bol su iç, fiziksel aktiviteni yüksek tut, uykuna dikkat et. Bunların hepsi antiinflamatuar yaşam tarzı. Yani inflamasyona karşı mücadele veren bir yaşam tarzı. Eğer bunları yaparsan sen zaten daha iyi hissedeceksin. Çünkü bu iltihap gidiyor, nöronları da yani sinir hücrelerimizi de yakalıyor. Ve sinir hücrelerimizin bu inflamasyondan, yani mikropsuz iltihaptan etkilenmesinden sonra elbette ruh halimiz bozulmaya başlıyor. Dopamin, serotonin dengesi bozulmaya başlıyor. İşte bu nedenlerle gerçekten sadece fizik sağlığımızı değil ruh sağlığımızı da korumak adına daha iyi beslenmek zorundayız. Dünya Sağlık Örgütü iyiliği, sağlığı nasıl tanımlıyor? Fizik ve ruh sağlığın aynı anda bulunduğu duruma bizim iyilik hali denir diyor. Yani ben sadece fizik sağlığımı kaybettiğim zaman işte kalbimden yara almıyorum ki, beynimden de yara alıyorum aslında. Çünkü koşmak istiyorum, rahat koşamıyorum. Merdiven çıkmak istiyorum, rahat çıkamıyorum. Dizimde kireçlenme olduğu zaman merdiven çıkamıyorum. Arkadaşlarım fırıl fırıl yukarı çıkarken ben geride kalıyorum. Geziye gittiğimiz zaman bacak damarım tıkanıysa diğer grup kadar her yeri gezemiyorum. Bunlar bende işte depresyon yaratıyor. Dolayısıyla aslında fizik sağlığımızı korumak da bu açıdan ruh sağlığımızı desteklemek açısından gerçekten çok önemli. Dolayısıyla bunları akılda tutarak bundan sonra yiyeceklerimize biraz daha belki dikkat etmek gerekiyor. Evet, kızarmış yiyecekleri arada tüketebiliriz. Ama bunu her gün yaptığımız zaman o işte düzenli beslenme şeklini maalesef kaybetmiş oluyoruz. Dolayısıyla biraz da dikkat edelim diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu dakikaya kadar benimle kalmışsınızdır. Öyle olanlara gönülden çok teşekkür ediyorum. Elbette videoyu lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Çarşamba günü yine bir canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.